Merhaba arkadaşlar, yeni bölümle birlikteyiz. Bugün Barcı'nın oğlunu kurtarma görevinin ilk bölümüne gireceğiz arkadaşlar. Ee, tek oyunculu bölüme girelim. Bakalım hangi haritadaydı Barcı'nın bölümü. İki tane harita var bildiğiniz gibi.
Nice gun you got there.
Ee, Barmen, Barmen'in arkadaşlar. Kristal Gölü'nün yakında korkak Mert'in için sanım çitesini bir oraya varsan ederim diyor. Korkak Mert'in saklanma yerine kadar kanun kaçağını takip et. Evet, sonraki görevimiz bu. dört yüz kırk altın veriyormuş bize. Hiç haber var mı diyor. Ve tabii Korkak Mark'ın yerine dair bir ipucu buldum. Tamam çizi bu akşam Kristal Göl'ün oradaki çalıntı bir çok hızlı gidiyor. Altyazı okumakta zorlanan adamların yerini e, haritada işaret edelim. Yerini bize söyleyecek haritada. Sağ ol dedik ona. Teşekkür ettik.
Howdy.
Korkak Mark'ı alt et diyor. Haritaya baktım. Evet, haritada yeri işaretli. Şu an arkadaşlar e, insan düşmanla karşılaşacağımız için elimize insanları öldürebileceğimiz bir silah alalım. Bu yakın mesafe pompalı. Şunda mermimiz yok. Şu olmaz.
Needing to wet your whistle?
Evet, mecburen yine elimizdeki çiftleriyle arkadaşlar devam edeceğiz. Evet, elimizdeki çiftleriyle devam edeceğiz. Hemen gidelim. Bakalım tek kişi değildir büyük ihtimalle. Birkaç kişidir. Atımızı çağıralım yanımıza. Gel Küheylan, atla birlikte gidelim. Zaman kaybetmeyelim. Barmen'in oğlunu onların elinden kurtarırsak o da bize yardım edeceğini söyledi. Korkak Mark'ı alt et diyor. Adam korkaksa o zaman kolay olması lazım. Sürekli kaçacak büyük ihtimalle. Olabilir mi acaba? Şuradan dönüyoruz. Evet. Dört kişi. Ellerinde tüfekler var.
For you to take the dirt.
Hasar aldım. Hasar aldım. Mermim bitiyor. Mermiyi dolduracağım az sonra.
That all you got?
Dört mermi. Temiz. Bir kişi mi kaldı? Nerede bu? Saklanma.
That all you got?
Pompalı var onda. Yakına tüfek var. Yakına da gitmek istemiyorum çünkü yakından vurabilir bana. Hareketli olduğum halde vuruyor adam ya.
Doldur. Temiz. Haydutları durdur. Abi nasıl durduracağım haydutları? Silah değiştirmem lazım. Can yenile. Burada saklanmaya yerim yok mu? Şu kutuların arkasına gir.
That all you got?
Abi kutunun arkasına gireceksin. Evet. Silahı değiştir. Sniper'ı seçeceğim. Nerede sniper'ım benim? Abi sniper seçemiyor muyum? Evet. Ver mermiyi. Doldur. Abi üç tane sniper mermisi vurdu. Düşmedi. Hala düşmedi. Nişan al bakayım şuna. Nişan alınca da yüzde yirmi dört vuruyor. Fark eden bir şey yok. Şöyle al. Yapıştır. Yapıştır. Güzel. beş defa vurmak gerekecek ona. Kafadan vurmamız lazım aslında. otuz beş altın veriyor adam başına. Şuna bir nişan alayım. Kafadan vurmaya deneyeceğim buna. Kaldır. Kritik otuz altı. Güzel. Bir kritik daha otuz altı. Kafadan vurunca otuz altı yiyor. Doldursan harika olur. Doldur şarjörü. Nişan al. Kaldır kafayı. Çok yukarıdan gider. İndir. otuz altı. Bir tane de yapıştırırsan tamam.
That all you got?
Doldur. Korkak Mark sensin demek. yüz yirmi dört. Hiç kafayı çıkartmaya gerek yok. Yapıştır. Yapıştır. Evet. Aha. Ne oluyor be? Aha. Zıpkından biri vurdu. Dikkat et. Arkadan geliyor. Kim bu? Bu yabancı, gizemli yabancı bana yardıma geldi. İblis kapılarını yok et. İblis kapılarını yok etmemiz lazım. Sakin ol. Şimdi silah değiştir. İblis silahına geç. Böcek silahına geçtim. Dön bu tarafa. Şu kapılara ateş etmem lazım. Şunlara. Diğer kapıya gidiyorum. Hemen acilen.
Kapıları hallettik. Aa, karşıda bir kapı daha varmış. Karşıda bir kapı daha varmış. Doldur. O bizimkiyle oyalansın. Ben direkt karşı kapıya gidiyorum. Aslında atla da gidebilirdim ama olsun. Şunu alalım. Gönder böcekleri. Affetmiyor. Şunu da gönder. Evet, görev tamam. Aslında bir görev içinde iki görev yapmış olduk burada. Onu da hallettik. İleri dedik. Bu iblisler beni neredeyse parçalara ayırırdı dedi. Sahip olduğun silahlara benden olsaydı şimdi daha kolay olurdu. Silahları daha güçlüymüş. Senin silahlarına ihtiyacın var demek istiyoruz ona yani. Bu silah sadece kardeşimin üyeleri tarafından kullanılabilir. Kardeşliğin üyeleri tarafından. Ama belki de senin izini kullanmak için zaten yetenekli bir dövüşçü olduğunu gösterir. O silah bana mı verecek acaba? Zıpkın. Bu zaten tek başına bir vazifeydi. Ancak bu şeylerin olabilir söylüyor. Tamam, geç. Verdim o silahı bana. Ölüm için işaretlenmiş. Şunun mermilerini dolduralım. Bize lazım oluyor abi. Doldur. Doldur, doldur, doldur. Silah bize verdi mi bana? Nerede bu? Gitti mi? Kaçtı mı bu hemen? Şu silahlarıma bir bakayım. O silah bana verdi mi diye. Şu mu acaba? Bakalım silah. Silah mermisi olmadığı için görünmüyor herhalde. Şöyle yüz yetmiş altına bir mermi alalım şuna. Anam vermiş, vermiş. Doldur. Alevli kazık paketi. Vermiş. Doldur bakalım. Doldurması hızlı. Bayağı hızlı dolduruyor. Atış mesafesini bunu incelememiz lazım. Bunu silahlarda inceleyeceğim. Dükkana girdim. Şu silahlara bir bakalım. Elimdeki silahlarda gözükebiliyor mu? Cadı deşer. Şu. Değil mi? Şu. Evet. Cadı deşer. Düşmanların kaza geçirip patlayacak kadar bir güce kazık fırlatır diyor. Doldurma oranı güzel. Mesafesi iyi. Hasarı da güzelmiş arkadaşlar. Değişik güzel silahlar var. Bu bölümü de geçtik. Bir sonraki bölümde arkadaşlar gelsin yeni görev şu mu?
Hey, handsome.
Değil. Story'e bakalım.
Oh, hello.
Ağır vinli serserileri öldür. Şu olabilir. Sonraki görev bu olabilir. beş yüz yirmi beş altında ödülü varmış.
Oh, hey.
Bir sonraki bölümde buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.